Arkadaşlar merhaba. iPhone kullanım kılavuzu nasıl açılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Bu ana ekranda ipuçlarını buluyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. En aşağı doğru indiğinizde bakın kullanma kılavuzları var. iPhone ve AirPods. iPhone'a giriş yapıyorsunuz. Ardından içindekilere tıklıyorsunuz. Bakın burada iPhone ile ilgili bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Mesela şuraya basalım. Karşınızda iPhone diyor. iPhone modelleri, buna basalım. Örneğin iOS on sekiz ile uyumlu iPhone modelleri. Telefonunuzu tanımak istiyorsunuz mesela. Benim cihazım iPhone on beş. Üstüne tıklıyorsunuz. Bütün detaylar burada çıkıyor. Ya da dilerseniz yukarı kısımdan aramak istediğiniz bir konu var. Mesela CarPlay olsun. CarPlay'e bağlanma, ayarlarını değiştirme gibi. Ya da örnek veriyorum, Siri ile ilgili bir bilgi öğrenmek istiyorsunuz. Bakın Siri ayarlarını değiştirme gibi. Sol menüden de istediğiniz her şeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. iPhone kullanım kılavuzu nasıl açılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir.